Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir bakalım kim oynayacağız. Şu an telefonu ben tutuyorum ama bir sorun olmaz. İnşallah umarım. Hadi başlayalım anne.
Başlayalım. Kart seç, karakter seç. Ben gözümü kapattım.
Gözünü kapadı annem. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın kartlarımız var. Biraz güneş var. Çünkü dışarıda oynuyoruz. Ben bunu seçtim gördüğünüz gibi. Annem de videoyu izleyince görür. Seçtim. Ben de gözümü kapadım.
Evet, ben de seçeyim.
Bakın ben de gözümü kapadım. Siz de böyle bakın ekrana. Bir de anneciğim şimdi seni göster.
Tamam, ben de seçtim arkadaşlar.
Bakın annem <laughs> bunu seçmişti. Ben de açtım. Burada anne sen gözüküyorsun. Sen gözüküyorsun şu an.
Sen gözünü kapat.
Tamam. <laughs> Gördüm.
Arkadaş, gördün mü?
Gördüm maalesef.
Tamam, baştan seçiyorum. Tamam, ben göstermiyorum.
Göster.
Seninkisini görsün arkadaşlar.
Göster. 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 Hadi göster.
Peki.
Ben kapattım. Gösterdim de açıyorum.
Arkadaşlar burada gösterdim. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar acaba ne gösterdi? Ben de izleyince göreceğim. Hadi bakalım başlayalım. Kız mı erkek mi?
It's a girl.
O zaman arkadaşlar bakın ben size oyunu kısaca öğreteyim. Kız dediğinde kız erkek olanları kapatıyorduk. Değil mi?
Evet, kızlar kalacak, erkeklere güle güle.
Hadi bay hadi bay. Jess. Burada arkadaşlar Jess'i kız zannedebilirsiniz. Ama Lizzie de Donna'ydı. Don. Arkadaşlar Don'dan aklına Donna'dan aklınıza gelenleri söyleyin. Don.
Dondurma.
Benim aklıma don geliyor mesela.
<laughs>
<laughs> Kilot yani.
Bir de soğuk don var. Dondurma. Evet, ben soruyorum.
Sor.
Saçı ne renk?
Saçı pembe. Ay şaka yaptım. Kahverengi.
Kahverengi.
Bir dakika ben uzaklara bir geliyorum. Arkadaşlar şu an ben yanlış söyledim. Yani şaka yapacağız anneme troll. Evet devam edelim. Anneciğim ben geliyorum, şu an videoyu açtım. Kısaca videoma like atın dedim. Kısaca videoyu bozuyorum. Videoma like atın dedim.
Ben devam ediyorum kapatmaya.
Evet, kahverengi saçlı.
Peki, sor bakalım.
Göz rengi sarı mı? Pardon. Göz rengi mavi mi?
No.
Oy, mavi olanları mı kapatacağım?
Mavileri kapatıyorsun.
Mavileri.
Hı hı.
Arkadaşlar Emily'yi de kapat. Emily'yi kapatmasam. Neyse kapatıyorum. Bay bay Emily. Tamam. Geriye kalanların hepsi
Şapkası var mı yok mu?
yok.
Anneci, ha tamam doğru.
Sor bakalım.
Gözlüğü kırmızı mı?
Gözlüksüz.
<laughs> Tamam. Gözlüğü var mı?
Masayı yolma.
Ne desem?
Elini kırma.
Ne diyeyim? Hangisi kapatacağım?
Saçı ne renkte, şapkası de.
Saçı ne renk?
Turuncu, orange.
Arkadaşlar turuncu saç. Şöyle iki tane şeyimiz var.
Ama emin ol.
Tamam. Şapkası yok mu dedi?
She has a hat.
Şapkası var. O zaman diyorum ki eşli.
Evet. Ashley mi diyorsun? Emin misin?
Evet eşli.
Tada!
Tamam.
Aa, Kate.
Bu kandırdım seni.
Beni kandırdın. Ve arkadaşlar Ayşe oyunu kazandı.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kısaca bir video çekmek istedim. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Neyse bay bay.